At LifeWave, there are
LifeWave'de kazanmanın dört yolu var demiştik.
retail commissions, product introduction bonuses, tri and matching bonus.
Perakende komisyonlar, ürün tanıtım bonusları, ikili komisyonlar ve eşleşen bonuslar.
Today, we're going to talk about the second way to earn, which is our product introduction bonuses, or as we like to call them, P I B.
Bugün kazanmanın ikinci yolundan bahsedeceğiz ve biz buna P I B diyoruz.
Now, anytime you introduce someone into the business and they enroll as a distributor, you receive bonuses, as you
Sizler işe ne zaman birini katarsanız o kişi aslında distribütör olarak ekibe katılmış olur ve sizler de bonus elde edersiniz.
We do provide kits that people can purchase.
Ve katılım sağladıkları zaman bu kişilerin birer kit satın almaları gerekir.
This allows people the ability to customize a package that makes sense for them, for their personal needs, as well as to jumpstart their business.
O kişiler için sizler de satın alım yapabilirsiniz.
Now, there are definitely benefits to this package.
Böylece işe hızlı bir şekilde giriş yapmalarını sağlarsınız.
And like I said, they're totally customizable.
Söylediğim şekilde, e, tamamıyla bu kitler kişiselleştirilebilir şekilde kitlerdir.
But the interesting thing is, based on whatever your need is, or the people you're bringing into your business are, there's a package that makes sense for you.
Ve aslında sizin işinizin ihtiyaçlarına yönelik yapabileceğiniz tercihlerdir.
Now, one thing you may hear when you're advising someone as they join the business is that some packages have bigger benefits than others, meaning better for the individual or some associated benefits with the title that's associated with the enrollment.
İşe ne zaman birini kattığınız zaman sizler için, e, farklı faydalar, avantajlar ortaya çıkar.
I generally would recommend that you enroll as a gold because that unlocks your earning potential when it comes to cycle.
Ben açıkçası Gold ünvanıyla giriş yapılmasını öneririm.
And when you are a diamond, you also have additional benefits specific to this particular bonus, P I B.
Eğer Diamond ünvanına sahipseniz farklı türde P I B bonusları da elde edebilirsiniz.
When you have someone join the business with you and they selected one of your enrollment kits, you can see there are some bonuses that are associated, especially if someone joins as a bronze, you earn fifteen dollars.
Ne zaman bir kişi sizin ekibinize katılsa ve bu kitlerden birini satın alsa sizler de bazı kazançlar elde edersiniz. Eğer biri bronz katılım yaparsa siz on beş dolarlık kazanım elde edersiniz.
If someone joins as a silver, you earn fifty dollars. If someone joins as a gold, you earn a hundred dollars.
Silver katılımda elli dolarlık, gold katılımda yüz dolarlık, platinyumda üç yüz dolarlık ve diamond katılımda ise beş yüz dolara kadarlık kazanç elde edersiniz.
If someone joins as a platinum, you earn two hundred dollars. And if someone joins as a diamond, you earn up to five hundred dollars. What you earn based on who what they join with is dependent on a couple of things: how you join the business and also what your positioning is.
Yani ekibinize katılan kişilerin ne şekilde işe dahil oldukları sizin durumunuzda etkiler ve sizin, e, rütbenizi de değiştirir.
Additionally, if someone joins the business at one level and they join as a gold, and they decide they want the benefit of becoming a diamond the associated product, they can upgrade their gold kit.
Eğer biri gold katılım elde ederse, e, o kişi zaman içinde Diamond'a yükselmek isterse bunu da yapabilir.
There are some bonuses that are associated with that for you. As you can see on the screen, every upgrade has an associated bonus.
Ekranda gördüğünüz şekilde ne zaman bir yükseltim yapmak isterseniz sizler için farklı avantajlar ortaya çıkacaktır.
Every upgrade has an associated bonus for you. Now, you may notice that when you're upgrading to a gold or a platinum, there are some additional bonuses that are available to you, and we'll talk a little bit about that.
Eğer Gold'a ya da Platinum'a yükselmek isterseniz bununla ilgili farklı bonuslar elde edersiniz.
Needless to say, both when you enroll someone Or with an upgrade, you for introducing.
Bundan da bahsedeceğiz. Sizler de aslında ekibinize katılan kişilerin, e, yükseltmelerinden kazançlar elde edersiniz.
Now, diamond enrollment bonuses are a little bit different than the As you may recall, I said up to a certain amount to a diamond or a diamond enrollment, and this chart helps you to understand what that means.
Daha önce de söylemiştim. Bunlar aslında kazanabileceğiniz maksimum tutarlar ve bu bonuslar özel bonuslar.
So these bonuses are special because they're really designed to reward those that are really committed and really supporting their team.
Çünkü biz bunları işinizi geliştirmeye yönelik biraz daha adımlar atabilin diye sizi desteklemek üzere planladık.
Your steps, and the payout is based on your enrollment title.
Ve bunlar aslında sizlerin, e, katılım ünvanlarınızı ve rütbelerinizi de geliştirecek, belirleyecek şeyler.
As you can see, when you are enrolling someone as a diamond, there are some extra bonuses available beyond the set standard. With a diamond enrollment title, your, your title is a little bit more rank, there's a bonus associated with you.
Diamond katılım ünvanıyla katılım sağlarsanız bu durumda sizin için iki yüz dolarlık bir kazanç, e, anlamına gelir.
Manager or director, there's additional bonuses tied to that, up to five hundred dollars.
Ama bir yandan da siz manager veya director'sanız bu durumda sizin kazanacağınız tutarlar değişiklik gösterecektir.
Now this part's a little bit tricky. With a diamond enrollment, there is five hundred dollars available. And that's broken up a little bit on what your enrollment title is and your rank.
Farklı şekillerde, e, ünvanlarınızın ve rütbelerinizin, e, olması size bu tür sonuçlar ortaya çıkaracaktır.
Now, if you have come in as a diamond and it's within your first fourteen weeks, or you're a senior director, you can have access to that full five hundred dollars.
Diamond, e, katılım ünvanındaysanız ilk on dört haftalık süre boyunca burada bahsedilen beş yüz dolara kadarlık kazanç elde edebilirsiniz.
If you don't meet those requirements, you still have full access to, at a minimum, two hundred dollars for that enrollment.
Eğer manager'sanız veya director'sanız buna bağlı olarak sizin ekibinizde bulunan herkes için farklı bonuslar, e, talep etmeniz söz konusu olabilir.
Now, if you're a manager or a director, you get to claim additional based on the chart below. If you haven't yet achieved that, that's okay. You still get help from your upline team, and they have access to those bonuses based on their personal paid as rank.
Yine aynı şekilde Platinum'da da farklı uygulamalar vardır.
Same applies for platinum enrollment. Platinum three hundred dollar P I B available for that enrollment.
Eğer Diamond katılımındaysanız ilk on dört hafta boyunca, e, director veya üst düzey bir rütbeye sahipseniz burada bahsedilen şekilde üç yüz dolarlık bir kazanç elde edebilirsiniz.
If you are within your first fourteen weeks as a diamond enrollment title, or you're paid as senior director, you can claim that full bonus. But if you haven't yet achieved that title, or you're not yet a manager or above, you still have access to that first base bonus of a hundred fifty dollars.
Ama eğer başlangıç olarak Diamond'la başlamışsanız sizin için bu yüz elli dolarlık bir kazanım anlamına gelecektir.
Those additional bonuses up to the three hundred are available to your upline at manager or director, or you can claim some more of that as well based on what your personal title is.
Ama bunun üstüne yine söylediğim şekilde manager veya director'sanız daha farklı kazançlar da elde edebilirsiniz.
P I Bs are a great way to and you introduce others you're a part of.
P I B aslında sizi ödüllendirmenin ve ekibinizi geliştirmeye sizi yönlendirmenin müthiş bir yolu.
Way to reward share the opportunity with others, and help others to do the same.